Gel bakalım. Gel bakalım seni bir... Yanlış yaptım ya. Skinstealer. Neyse artık. İyi, iyi vurdu ama. Şey az ya. İyi atıyorum da bunu. Buna vurayım biraz daha. Şerefsiz seni. Skinstealer. Güçlü ki ha. Hareketlere bak. Kaç buradan ya. Of of of. Alevli vurdu. Ben de vurayım böyle. Şerefsize. Ama kaçamıyorum işte. Mesele orada. Kaç şuradan ya. Of. Çek şunu şuna. Vur. Bir daha çekebilirim. Çekebilirim. Gel. Canım kalmadı ama. Bir daha çek. Vur şuna. Bir kere vur lan. Hayır ya. Allah kahretsin. Neyse şimdi öldürürüm. Lan bir kere bir atsana şuna. Bu kadar ya. Oh be. Tamam, onun spear'ını ve helmini aldım. Güzel.